Merhaba dostlar, bugün sizlerle Minecraft Dungeons'ın on beşinci bölümüyle karşınızdayım. Bir hatırlıyorsanız yine Nether atıklarına maceraya devam ediyorduk. Bugün de başına arkadaşlar. Eğer daha fazla Minecraft Dungeons'ın karşınızda kalabilir. Minecraft Dungeons'ın bir sas arkadaşlar. Kaldığımız yerden ee, Nether atıklarına maceramıza devam ediyoruz. Ee, son arkadaşlar ikinci bölümü geçmiştik. Ve sizler üçüncü bölümde bakalım üçüncü bölümde ne olacak? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ee, on ikinci bölümde bu bölümü oynamıştık. on üçüncü bölümde geçmemiştik. Ve en son bölümde arkadaşlar on dördüncü bölümde geçmiştik. Bakalım bu on üçüncü, on beşinci bölümümüzde üçüncü kısma ee, yapacak mıyız hep birlikte göreceğiz. Hadi bakalım. Şimdi gidelim. Bakalım ne olacak. Gel bakalım siz buraya. Siz gelin bakayım be. Hep böyle yapıyorsunuz ama. Şimdi gel. Gel, gel bakayım sen buraya. E, aynı öyle. Ha, Magma Küp burada. Sık çivit çivit şekil yapıyorsunuz ha. Çivit şekil yapıyorsunuz ha. Çivit şekil yapıyorsunuz ha. Şunu al. Aynı öyle. Lan sen kime ok sıkıyorsun? Okçu. Aha, çok güzel. Oo, şimdi görmez olma zamanı. Görmezlik benden soruş. Şunu da sık. Evet, şimdi diğer tarafa. Hadi bakalım. Sen kime sıkmaya çalışıyorsun okçu? Ha? Kime sıkmaya çalışıyorsunuz? Kime sıkmaya çalışıyorsunuz ha? Kime sıkmaya çalışıyorsunuz? Sık kime sıkmaya çalışıyorsun ha? Terbiyesiz. Sık kime sıkmaya çalışıyorsunuz ha? Magma küpler beni vuruyor ha. Sık kime çıkmaya çalışıyorsun ha? Terbiyesiz. Şimdi şunu hemen alalım bir. Aynen öyle. Burada bir şey yok galiba. Evet, checkpoint'imiz burada. Gel bakayım sen buraya. Öldün. Ya gene Blade Star beni buluyor ya. Blade Star beni buluyor gene. Gene bul beni vuruyor. Gene beni vuruyor. Gene beni vuruyor. Gene beni vuruyor. Bir dakika. Patlat. Gene Blade Star beni vuruyor ya. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika öleceğim. Öleceğim, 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 öleceğim. Dur, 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 dur. Dur öleceğim. Heh, tamam. Gel bakayım ben siz buraya.
Ya öleceğim. Ya öldüm ya. Tamam. Güzel. Şunları da çivit çivit çek yaptı size. Bir dakika dur. Az kalsın kıracaktım. Blazer beni vuruyor. Blazer beni vurmaya çalışıyor. Bir dakika dur. Bir dakika dur, bir dakika dur, yok bir dakika dur. Bir dakika dur. Ya. Evet tamam. Dur bir tane daha var orada. Son bir tane daha var. Son bir tane daha var. Heh tamam. Son anda ya. Biraz biraz bekleyeyim burada. Şey bir iksir bir de olsun. Evet doldu. Şimdi gidebiliriz. Gene mi siz geldiniz ya? Hı. Gelin buraya. Yalnız bunu öldürmek de çok kolay ha. Diğerleri çok zor. Aynen öyle. Öldürdüm seni. Siz de gelin bakayım. Siz de gelin. Siz de gelin. Çivit çivit çık yapıyorsun ha. Ya yeter ya. Vallahi yeter. Hah. Birini aşağı attım. Ha, aşağı düştü. Çok güzel. Heh, gene iksim de olsun. İkisi benim kalbim de olsun daha doğrusu. Dur şimdi onlar gene var, daha var. Let's G biri buluyor. Let's G gene beni buluyor. Öldün. Bir dakika dur, bir dakika dur, bir dakika dur. Ya bir dakika dur. Let's çok pis vuruyor ya. Hı. Ya bir dakika canım full. Allah'ım yarabbim ya. Ben size şu patlatayım da. Ha. Beni kurt vuruyor onu. Vuruyor onu dur. Ben de şu. Dakika şunu. Bir dakika dur.
Camı fullensin mi? Hatta şunu yersek camı fuller. Bak. Hı, tamam. Çok güzel. Kudum da geldi sağ olsun. Hah, öldü. Tamam, süper. Şunu al. İkisini bir güzel korkutayım. Tamam. Ne yap? Bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir dakika, öküz gibi sıkma manga küp. Manga küp iki öküz gibi sıkma ya. Tamam. Şimdi. Gel bakayım sıkmaya. Öldünüz. Şurayı aç. Ho ho. Adam, adamı öldürdüm. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika dur. Sen kime sıkıyorsun okçu? Tamam. Oo, T N T. Şunu al, şunu al. Şunu patlatacağım size. Patlattım. Hı. Bir şey emanatları alayım mı? Heh. Tamam, gidiyoruz. Binden fazla emanatımız oldu şu an. Yok, öl şunu, öl. Öldür şunları. Heh. Sandık. Çok güzel. Çivit, çivit. Çeki yapmaya çalışıyorsunuz ha? Ha? Tamam.
Öldün sen de. Hı. Sen de gel. Sen de gel. Güzel. Uhu, bir tanesi nasıl ölüyor? Haha. Yeter ya. Yeter. Yeter. Alın bakalım biletler. Alın bakalım biletler size. Ha? Skit terbiyesizler. Heh. Öldü. Heh. Süper canla fullledim. Ha. Fuuu, nasıl uyuyorum ama ya. Fuuu. Hemen ölüyorlar. Ho. Çok çabuk ölmeye başladınız ha. Oho, bir tanesi nasıl ölüyor? Oho, bakın arkadaşlar nasıl ölüyor. Sık çık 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 yapmaya çalışıyorsun ha. Tek atar gibi ölüyorlar bunlara. Tek atıyorsunuz değil mi? Ya yeter ya. Ya! Bir hakkım kaldı ya. Hı. Tamam. Bu sefer ölmeyeceğim. Heh. Geldiler. Geldiler şimdi okçular. Okçular şimdi gelmeye başladınız ha. Dur bir dakika, dur bir dakika. Daha yeni mi gelmeye başladınız ha siz? He? Okçular sizi. Sizi de okçular. Hı. Şu, şu, sen de ha aşağı düştü. Tamam. Çok güzel. Gel bakayım siz buraya. Siz az önce bana mı atmaya çalışıyorsunuz ha? Hı. Gel bakayım sizden de buraya. Of. Hı. Tamam. Ho, çok güzel. Tek atar gibi ölüyorlar bunlar da. Ya şimdi şimdi ben size var ya. Bir dakika dur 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 dur. Dur dur dur. Dur abi dur. İksirim de olsun bir. Öleceğim.
Tamam. Doğru. Ya bir dakika dur. Oğlum bu neyse çok fena sıkıyorlar ya. Patlat. Ya bir dakika dur. Ya son hakkım kaldı ya. Neredesiniz? Bir dakika orası öldü mü? Daha, daha ölmemişsiniz ki ama. Daha ölmemişsiniz. Daha ölmemişsiniz. Daha ölmediniz. Daha ölmediniz. Daha ölmediniz. Sen de gel. Tamam. Süper ya. Ya gene mi geldiniz ya siz? Bir dakika. Oo. Okuluna sıkarım seni. Senin okuluna sıkarım ha. Okuluna sıkarım. Okullar. Heh. Tamam. Çok güzel. Ya bir dakika dur. Bir dakika dur ya. Aha. Nasıl, nasıl bu, gördünüz mü arkadaşlar olayı? Aha. Nasıl zıpladı bunlar? Domuz da beni öldürüyor ha. Öldün sen de. Evet. Bak git, sen de git ya. Hemen peşinden dolaşıyorsun. Heh. Arkadaşlar. Bir dakika. Şu tarafa gideceğiz galiba. Evet. Kapıyı aç. Şeminatların hepsini açalım bir. Yine ilk bölüme geçiyor muyuz arkadaşlar?
Bir dakika dur. Şimdi burası en zor yeri. Oyunun en zor yeri. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Heh. Tamam. Güzel. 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 O yiyorsa teke tek gelin oğlum. Teke tek gelin. Kapılar niye açılmadı? Bir dakika, kapıları açmak için Niye nasıl açmış? Ha, şuradan çıkalım. Aynen öyle. Ama buradan çıkılmıyor. Yok. Ya, gel bakayım sen. Ha, bir tek o kalmış. Tamam. Heh. Öldün sen de. Abi şimdi Blaze'den mi geldi ya? Gerçekten Blaze'den mi geldi? Gerçekten Blaze'den mi geldi ya? Ha, gerçekten Blaze'den mi geldi? Bak, yeter ya. Vallahi yeter. Heh. Tamam. Çok güzel. Gene Blaze'ler. Gene Blaze'ler. Gene Blaze'ler. Gene. Tamam. <laughs> Aşağı düştü. Ya gene Blaze'ler geldi ya. Ya bir dakika. Allah'ım yarabbim ya. Ha. Ha, şu kapıyı açacağız. Evet. Magma küpler. Magma küpler. Magma küpler. Magma küpler. Hayır. Hah. Aşağı düştüm. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika dur. Heh. Tamam. Çok şükür ya. Sen de öl. Yine ölmek istemiyorum arkadaşlar. Tamam. Çok güzel. Gel Magma geldin ya. Gel, gel Magma geldin. Heh. Çok güzel.
Heh. Tamam. Ve arkadaşlar üçüncü bölümü de bitirdik. Süper. Üçüncü bölümü de bitirdik. Son hakkımda bitirdim, bitirdim ya. Çok güzel. Üçüncü bölümü de bitirdik. Nether Washes'ta üçüncü bölümü de bitirdik. Çok güzel. Allah hakikaten çok güzel ya. Evet arkadaşlar, gerçekten üçüncü bölümde bitirdik. Şimdi sandığımızı açalım. Neler çıkacak? Oo. Çok güzel. Bakalım şimdi Mission Saint'ten bakıyoruz. Nether Wishes ve dördüncü bölümde bir sonraki bölümde oynayacağız arkadaşlar. Daha fazla Minecraft Dungeons'ın yapısına gelecek. Minecraft Dungeons'ın izin arkadaşlar. Ben arkadaşlar. Size Minecraft Dungeons bölümde görüşmek üzere.
PlayStation.